Herkese selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te sıfırdan matematik kampımızda geldik günün ikinci videosuna. yirminci bölüme de son noktayı koyma vakti diyeceğiz. yirminci bölümde seninle beraber oran orantıyı işledik. Önemli bir konuydu. Hatta problemlere geçiş konusu da demiştik. O halde hazırsan hiç vakit kaybetmeyelim. Önce elimize şu eldivenimizi giyelim. Sonra kalemimizi alalım. Sonra önümüze kitabı. Sonra da diyelim ki gönder gelsin diyelim. Ey güzel arkadaşım, hemen birinci soruyla başlıyoruz. A bölü B'nin oranı üç bölü hiçbir şey yoksa gizli bir vardır. Buna göre bu ifadenin oranı kaçtır? Bu ne demek? A'lar üçün katı, B'ler birin katı demekti. O halde A eşittir üç K, B eşittir bir K'dan K olur. Hadi gel yerleştirelim. A gördüğüm yere üç K, B gördüğüm yere K, A gördüğüm yere üç K, B gördüğüm yere K yazdım. Burası beş K bölü K'dan K'lar pat küt birbirini götürdü. Bu oran beştir deriz. Geliriz ikinci sorumuza. Yine bir orantı verilmiş. A bölü C soruluyor. Ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamıyorsa, yapamıyorsam içler dışlar çarpımı yaparım. O halde üç ile A artı iki B artı C'yi genişletirim. iki ile de iki A artı üç B eksi dört C'yi genişletirim. Haydi bakalım dağıta dağıta içeri gönderelim. üç A artı altı B artı üç C eşittir. ikiyi dağıtıyorum. dört A artı altı B eksi ne yapar burası? sekiz C yapar. Bu işlemleri şöyle bir düzenlemeye kalkarsak. Hocam neler var? Karşılıklı altı B'ler birebir aynı olduğu için birbirini götürecek. Eksi sekiz C'yi buraya, üç A'yı da karşıya atarsam ne olur burası? üç C artı sekiz C eşittir. E karşıda dört A vardı. üç A'yı eksi A olarak gönderdim. Eksi üç A oldu. Burayı topladım. on bir C. dört A'dan üç A'yı çıkardım. A. Yani A bölü C oranı sorulmuştu ya bize. A gördüğün yere on bir C yazabilirsin demek. Yazdım. Bölü C dedim. Pat küt. C'ler birbirlerini götürür. Cevabım on birdir. Üçüncü soruya geliriz. Bir bize orantı verilmiş A bölü B oranı. Hocam ne yapalım? İçler dışlar çarpımı yapalım. iki ile iki A eksi üç B'yi çarpalım. bir ile de üç A artı B'yi çarpmış olalım. ikiyi içeri dağıttım. dört A artı eksi altı B eşittir. üç A artı B olacak. A'ları sola, eksi altı B'yi de sağa atarsam dört A eksi üç A eşittir. B artı altı B yapar. Buradan A eşittir yedi B'dir. Bu ne demektir? A gördüğün yere yedi B yaz demektir. A bölü B sorulmuştu. A gördüğüm yere yedi B yazdım. Bölü B'den B'ler birbirlerini götürdüğünde cevabımız yedi gelir. Ve dördüncü soruyla yolumuza devam ederiz. X bölü üç, Y bölü dört. Bir kere burada farkındaysan doğru orantı var. Neden? Bölmeli olarak yazılmış. Hemen biz bunların bir orantı sabiti K'ya eşit olduğunu biliyorduk. X bölü üç eşittir K'dan. Hemen içler dışlardan X'in üç K. Y bölü dört eşittir K'dan. İçler dışlardan Y'nin dört K olduğunu söylerim. X ile Y'nin toplamı kırk iki değil mi? Topladığımızda yedi K eşittir kırk iki. Her tarafı yediye böldüğümüzde K'yı buradan altı olarak buluruz.
Bizden istenen üç K'ydı. Yani X'ti. X üç K'ya eşitti. O halde üç çarpı altıdan vurduk cevabı on sekize. Geldik beşinci örneğimize. A bölü iki, B bölü üç, C bölü dört. Bunların hepsinin bir orantı sabiti ne olmak zorunda? K olmak zorunda. Yani A bölü iki K'ya eşitse içler dışlardan A iki K. B bölü üç K'ya eşitse içler dışlardan B'nin üç K. C bölü dört K'ya eşitse içler dışlardan C'nin dört K olduğunu söyledik. Adam bize şu ifadenin kırk sekiz olduğunu söylemiş. A iki K'ydı yazdım. Artı iki B demiş. B'de üç K'ydı yerine yazdım. Eksi C demiş. C'de dört K'ydı ve sonucu kaça eşitliyoruz? kırk sekize. Düzenlediğimizde iki K artı altı K eksi dört K eşittir kırk sekiz oldu. altı K iki K daha sekiz K dört K'sı gitti, dört K kaldı. Kime eşit? kırk sekize. Her tarafı dörde böldüğümüzde K'yı buradan on iki buluruz. Bizden istenen B'dir. B kaç K'ydı? üç K'ydı. Hocam K'yı yerine yazdık. Bu iş bu kadar basitle otuz altı ile geliriz altıncı sorumuza. Burası önemli. Ortak olan y'ler var değil mi? Ama burada neye bakıyorduk? Y'ler kaçın katı dördün? Y'ler kaçın katı iki? Aa, birisi iki, birinin dördün katı olamaz. Aynı y'ler. Aynı kata sahip olmalı. E biri dört, biri iki ise dörtte ortak noktaya getirebilirim. O zaman bu iki olanı iki ile genişletirim. Ama altıda iki ile genişletin ki dengeyi bozmayalım. O zaman burası dört bölü altıya döner mi? Bunun anlamı y'ler dördün katıdır. Bak burada da y'ler dördün katı oldu. Harika. Başlıyoruz. Herkes karşısındakinin katı oluyordu. X'ler üçün katı. Y'ler dördün katı. Artık burada da dördün katı ama Z'ler kaçın katına değişti? altının katına. Adam bu oranı sormuş. X gördüğüm yere üç K, Y gördüğüm yere dört K, Z gördüğüm yere altı K yazdığında yukarıdan yedi K, aşağıdan altı K gelir. Pat, küt, K'lar birbirlerini götürdüğünde cevabım yedi bölü altı ile geldik nereye? yedinci sorumuza. A ve B sayıları doğru orantılıdır. Doğru orantıda nereme nereme koyuyorduk? Paydaya yani alt tarafa. A'nın altına koyduk. Neyi? Bölmeli olarak yazıyorduk yani. A bölü B nereye eşit olacak? K'ya eşit olacak. A on beş, B yirmi olduğuna göre A gördüğüm yere on beş, B gördüğüm yere yirmi yazdığında bu K orantı sabitine eşit olur. Her tarafı beşe böldüğümde üç bölü dört eşittir K. Yani biz bu ifadeyi A bölü B eşittir K'ydı. K'da üç bölü dört ise A bölü B'nin üç bölü dört olduğunu söylerim. A altmış iken B kaçtır diyor. A gördüğüm yere altmış, B gördüğüm yere bilmediğim için B yazdım. Hocam buradan sadeleştirmelerim var. üç ile yirmiyi sadeleştirdim. Özür dilerim. üç ile altmışı sadeleştirdim. yirmi. İçler dışlar yaptığında B'yi ne bulmuş oldum? seksen bulmuş olduk. Geldik sekizinci soruya. üç yüz yirmi metrekarelik bir arazi beş ile doğru üç ile ters orantılı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyor. Birinci parçaya x, ikinci parçaya y dersem x beş ile doğru olacaksa beş x, Şey hocam doğruysa ne yapıyorduk? beş x olur mu hiç? Doğru da ne yapıyorduk? Bölmeli olarak yazıyorduk. X bölü beş. X'in neresine? Altına. Y üç ile ters orantılıysa y'nin neresine? Yanına, yani çarpmalı olarak yazıyorduk. üç çarpı y. Hemen şöyle yapalım mı? İçler dışlar yapsak x eşittir on beş çarpı y olmaz mı? Olur. O zaman x'ler kaçın katıdır? X'ler on beşin katı. Y'ler x'in katsayısına hiçbir şey yoksa bir vardır. birin, birin katı yani k olur. Peki toplamları bu. üç yüz yirmi metrekare değil mi? üç yüz yirmi metrekare. Toplam on altı K yapar. üç yüz yirmi ise her tarafı on altıya bölersen K buradan yirmi metrekare gelir. Büyük parça. Sence büyük parça hangisidir? E on beş K'lık olandır. O halde x eşittir on beş K'dan x eşittir on beş çarpı K yirmi olduğuna göre x'i buradan üç yüz metrekare deriz ve dokuzuncu örneğimize geçeriz. yüz altmış bilye iki kişi arasında iki ve üç ile ters orantılı olacak şekilde paylaşılıyor. Birinci kişiye x, ikinci kişiye y dersem bir iki ile bir üç ile ters olacaksa terste bu ifadelerin neresine? Yanına koyuyorduk. iki çarpı x eşittir üç çarpı y, yani kısacası çarpmalı yazdık. X'ler kaçın katı? Herkes karşısındakinin katını alıyordu. Y'ler ikinin katı. O halde x eşittir üç K, y eşittir iki K. Toplam kaç bilye dağıtıyorum? yüz altmış bilye. Demek ki bunların toplamı yüz altmış eşit olacak. beş K eşittir yüz altmıştan her tarafı beşe böldüğümüzde hocam yüz elliyi beşe bölsek otuz. E onu beşe bölsek iki, otuz iki mi geliyor? O zaman K'yı buradan otuz iki bulduk. Az sayıda bilye alan kişi kaç bilye almıştır? E üç K mı iki K mı az sayıda olan? iki K'dır. O zaman iki K nedir diye sorulmuş. K otuz iki olduğuna göre iki çarpı otuz ikiden az sayıda bilye alan altmış dört bilye almıştır dedik. Geldik onuncu soruya. Eş güçteki on iki işçinin günde dört saat çalışarak dokuz günde bitirdiği işi bu işçilerden sekiz, ta- sekiz tanesi günde altı saat çalışarak kaç günde bitirebilir? Şimdi burada iki iş var. Birinci iş ne? İş. İş diyeyim. Birinci iş işmiş. Ne yaptıklarını bilmiyoruz. on iki, dört, dokuz. Birinci işi bulduktan sonra onunla ilgili bütün sayıları altına yazıyordum. Bak burada nasıl bir orantı var? Bileşik orantı var. Eşittir dedim. Bu işçilerden yine aynı işi, aynı işten bahsediyor. O zaman iş değişmemiş. Yine ben ona iş diyeyim. Aynı iş çünkü. Bu işle ilgili olan sayılar sekiz, altı. Kaç günde bitirsin? X günde. sekiz, altı, X. O zaman bunlar birbirine eşittir. İşler aynı olduğu için patküt birbirlerini götürür. dört ile sekiz sadeleşir. iki, altı kere iki on iki. Karşıdaki on ikiyi götürür. Çapraza girdiğimizde x'i buradan ne buluruz? dokuz. Demek ki kaç günde bitirecektir? dokuz günde bitirecektir dedim. Geldim on birinci örneğe. Aritmetik ortalama devreye girdi.
A ile B sayılarının aritmetik ortalaması on iki, B ile C sayılarının aritmetik ortalaması on sekiz, A ile C sayılarının aritmetik ortalaması ondur. A, B, C'nin toplamı kaçtır? Aritmetik ortalama veri toplamının veri adetine bölümü. Kaç tane veri var? iki tane. Topladım A artı B. Adet kaç tane? iki tane. Ve bunun sonucu kaç oldu? on iki. Çapraza girdiğinde A artı B'yi ne bulursun? yirmi dört bulursun. Dursun kenarda deriz. Peki B ile C'nin aritmetik ortalamasını bulacaksam B ile C'yi toplarım. iki tane olduğu için ikiye bölerim ve on sekiz eşit olacağını söylerim. Çapraza girdiğinde B ile C'nin toplamının otuz altı olduğunu söylersin. Aynı şekilde A ile C'nin aritmetik ortalaması soruluyorsa toplamlarını iki tane sayı olduğuna göre ikiye bölerim. Aritmetik ortalaması on olduğuna göre içler dışlardan A artı C'yi de yirmi bulurum. Hocam şunları bir alt alta yazsak. Yani ne demek istiyorum? A artı B kaça eşitti? yirmi dörde. B artı C kaça eşitti? otuz altıya. A artı C kaça eşitti? yirmiye. Taraf tarafa topladığımda dikkat edersen iki tane A, iki tane B, iki tane ne gelecektir? C gelecektir. O zaman ben bunu iki parantezinde A artı B artı C diye yazabilirim. Sağ tarafa topladığımda yirmi dört, otuz altı daha altmış, yirmi daha seksen yapar. Her tarafı da ikiye böldüğünde A artı B artı C eşittir kırk gelir. Ki benden tam da o istenmişti. Çaktık kırka selamı. Geldik bu sayfanın son sorusuna. Aritmetik ortalaması sekiz olan on sayıdan aritmetik ortalaması dört olan beş sayı daha eklendiğinde oluşan bu veri grubundaki sayıların toplamı sorulmuş. Şimdi elimizde on tane sayı şey ilk başta aritmetik ortalaması sekiz olan evet on tane sayı var. Yani x bir, x iki değil bunları temsil etsin bu sayılar. Nokta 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 kaça kadar? ona kadar gidecek. Aritmetik ortalamayı bulacaksam veri adetine böldüğüm sonucu sekiz çıkacakmış. O zaman x bir artı x iki artı nokta nokta ona kadar olan sayıların toplamı çapraza girdiğimde seksendir. E tabii ki de deriz. Daha sonra e, aritmetik ortalaması dört olan beş sayı ekliyorum. Hadi gel biz o beş sayıya da y bir, y iki, y üç, y dört, y beş. Bilmiyorum ben bu sayılar hangisi olduğu için. O yüzden bilinmeyen verdim. E peki kaç tane sayı ekledim? beş tane. Aritmetik ortalama ne oluyormuş? dört oluyormuş bunun. Çapraza girdiğinde y bir, y iki, y üç, y dört ve y beşin toplamı da yirmi oldu mu oldu? E adam bize demiş bu veri grubundaki sayıların toplamı. E sayıların toplamı dediğim şey on sayının toplamı, beş sayının toplamı. Toplamda istenen tüm sayıların toplamı yüzdür deriz ve geçeriz diğer sayfadaki on üçüncü sorumuza. Şimdi bu soruda bir okuldaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısının oranı iki bölü üç verilmiş. Bir dakika. Kızların erkeklere oranı iki bölü üç. O zaman kızlar iki ise ikinin bir katı, erkekler üç ise üçün bir katıdır. Erkeklerde üç K. Bu okuldaki erkek öğrenci sayısı yüz yirmiden fazla olduğuna göre erkekler üç K'ya, bu üç K'nın yüz yirmiden fazla. Fazla demek büyük olduğu demektir. O zaman her tarafını üçe bölersem K kimden büyüktür? kırktan büyük çıkacaktır. Okuldaki öğrenci sayısı en az kaçtır diye sormuş. Toplam öğrenci sayısı kız ve erkeğin toplamı beş K değil mi? O zaman en az olması için K'ya verebileceğim en küçük değer olmalıdır. K'ya verebileceğim en küçük değer kırktan büyük kırk bir ise o zaman beş çarpı kırk birden bu öğrenci sayısı en az iki yüz beştir dedim. Ve geldim on dördüncü örneğimize. Şimdi on dördüncü örnekte oran orantının özelliklerinden bahsetmiştik ya. O özellikleri iyi hatırlamak gerekir. A bölü B, C bölü D'ye eşit. O da orantı sabiti K'ya eşitti. Bak bunları şöyle alt alta incelediğimizde A bölü B'yi kimle çarpmışlar? iki ile. Ve e, C bölü bak C bölü D'yi de C'yi eksi dört ile çarpmışlar ama D'yi ne ile çarptığını bilmiyorum ve orantı sabiti yine K kalmış. Böyle bir durumda ne oluyordu? C'yi kimle çarptılarsa D'yi de aynısıyla çarpması gerekirdi değişmemesi için. O halde X'in kaç olması gerekir? Eksi dört. Neredeyse kalem oynatmadan geldik on beşinci sorumuza. Bir traktörün ön tekerleğinin yarıçapının arka tekerleğinin yarıçapına oranı iki bölü beş. Yani ön bölü arka kaça eşit? iki bölü beş. Bu şu mu demek? Önler ikinin katı, arkalar beşin bir katı. Önler ikinin katıysa iki K, arkalar beşin bir katıysa beş K deriz. Bu traktörün arka tekerleği otuz kere döndüğünde ön tekerlek kaç kere döner? Ben sana demiştim ki traktör soruları, çark soruları kesinlikle nasıl orantıydı? Ters orantılı. Arka tekerlek kaç kez dönüyor? otuz kez dönüyor. O zaman ters orantıda yan yana, yani çarparak yazıyorduk. Arkayı A ile göstermiştim. otuz kez döndü, A çarpı otuz dedim. Önü öyle göstermişti. Kaç kez döndüğünü bilmiyorum. X kez dönsün. Peki A'lar kaçın katıydı? beşin katıydı. beş K çarpı otuz eşittir dedim. Önler ikinin katıydı. iki K çarpı X dedim. K'lar karşılıklı birbirlerini götürdü. otuz ile ikiyi sadeleştirdim. on beş, on beş ile beşi çarptığında X'i buradan yetmiş beş buluruz. Demek ki ön tekerlek yetmiş beş kez döner deriz. on altıncı soruyla devam ederiz. dört kişilik bir ailenin yaş ortalaması yirmi altıdır. Buna göre bu ailenin dört yıl sonraki yaş ortalaması kaçtır? Şimdi dört kişilik bir aile x bir, x iki, x üç ve x dört desek yaş ortalaması veri adetine bölündüğünde bulunuyorsa bu yirmi altıya eşitmiş. Peki x bir artı x iki artı x üç artı x dört çapraza girdiğimizde yirmi altı ile dördü çarptım. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere iki, iki sekiz. iki daha on yaptı, yani yüz dört. Aslında bu dört kişinin yaşları toplamı yüz dört. Kaç yıl sonra gideceğiz? dört yıl sonra. Hocam dört yıl sonra bu dört yaş büyür. Bu da dört yaş büyür. Bu da dört yaş büyür. Bu da dört yaş büyür. Toplamda on altı yaş mı büyüyecekler? yüz dörttü toplamları. on altı daha büyürse artık bu kişilerin yaşları toplamı yüz yirmi olur. Bize yaş ortalaması sorulmuş. Peki yüz yirmi yaşları toplamıydı. Kaç kişilerde? dört kişilerde. dörde böldüm. O halde yaş ortalaması kaça geçecektir? otuza geçecektir. Kaçtan? yirmi altıdan otuza çıkmış oldum. Tamam mıdır?
Geldik on yedinci sorumuza. Bir miktar para üç, dört ve beş yaşlarındaki üç kardeşe yaşlarıyla orantılı olacak şekilde dağıtılmış. Gel biz bu kardeşlere X, Y, Z diyelim. Sırasıyla da üç, dört, beş ile orantı yapacakmışız. Orantının çeşidi yoksa nasıl orantıdır bu? Doğru orantıdır. X üç ile X'in neresine? Altına. Y dört ile Y'nin neresine? Altına. Neden? Doğru orantı da altına. Yani bölmeli. Z kimle? beş ile doğru orantılıysa Z bölü beş yazarım. Bunların hepsi kime eşitti? Orantı sabiti K'ya. X bölü üç K ise X buradan üç, üç K. Y bölü dört K ise Y buradan dört K. Z bölü beş K ise Z buradan beş K gelir. Peki dört yaşındaki kardeşi, kardeşe iki yüz kırk T L verildiğine göre dağıtılan toplam para sorulmuş. Şimdi dört yaşındaki kardeş. dört yaşındaki kardeş burası mı? dört K'lık olan yer. Yani buraya iki yüz kırk lira veriyor. dört K iki yüz kırk ise K buradan kaç gelir? altmış lira gelir. Bize toplam para sorulmuş. Toplam para burada dağıttığım K'lardır. E bunları topladığımda yedi, beş daha ne yapar? on iki K. E ben K'yı altmış bulduysam on iki çarpı altmıştan toplam aslında bu kardeşlere yedi yüz yirmi lira dağıtılmıştır deriz. Ve geçeriz on sekizinci sorumuza. A santimetre karelik bir kumaş iki ve üç ile doğru orantılı, dört ile de ters orantılı olacak şekilde üç parça ayrılıyor. X, Y ve Z olsun bu üç parça. iki ve üç ile doğru orantı olacak, dört ile de ters orantı. O zaman X iki ile doğru, Y üç ile doğru, Z dört ile ters olacak. Nasıl yazıyorduk doğru da? Altına. Yani X bölü iki eşittir Y bölü üç olur. Terste yanına yazıyordum. O zaman dört çarpı Z olur. Bu bir orantı sabiti K'ya eşitti ya. Hani biz böyle durumda şu dört Z'de ya biz burayı direkt dört K olarak alıyorduk. Neden? Şunun katsayısı dört, bunun katsayısı bir, bunun katsayısı bir. Hepsi o zaman dörde bölünür, dört K dedim. Hocam dört Z şöyle yazalım. dört Z dört K ise her tarafı dörde böldüğümde Z eşittir K. Bak burada bunu anlamadıysan ders esnasında bunu da ayrıntılı anlattım bu tarz soruları. X bölü iki dört K ise çapraza girdiğinde X sekiz K. Y bölü üç dört K ise çapraza girdiğinde Y buradan on iki K gelir. En uzun parça en kısa parçadan kırk dört santimetre uzun. Hocam en uzun parça e on iki K. En kısa parça e K. E, biri birinden kırk dört santim uzunsa bunları çıkarız. Kaça eşitleriz? kırk dörde. on bir K kırk dört ise her tarafı on bire böldüğümüzde K'yı dört bulmuş olduk. Benden istenen A kaçtır? Bak A denilen şey bu kumaşın tamamı. O zaman bu kumaşın tamamı bu K'ların toplamı kadardır. on iki, sekiz daha yirmi bir daha yirmi bir K yapar. E K'mız dört ise yirmi bir ile dördü çarparsam demek ki bu kumaş seksen dört santimetrelik bir kumaştır dedik. on dokuzuncu soruya geçtik. Güzel bir soru on dokuzuncu soru.
Bir usta yüz seksen santimetrelik boruyu uzunluklar oranı bir bölü iki olacak şekilde iki parçaya ayırmıştır. Durdur burada soruyu. E bir bölü iki ise biri kısa parça biri uzun parça olsun. bir bölü iki. Bak kısaya biri getirdim, uzun iki. Bu kısalar kısa parça birin katı yani K. Uzun parça iki yani iki K demektir. Peki kaç santimetreydi bu? yüz seksen santimetreydi. O halde şunu diyebilir miyim? Bunların toplamı yüz seksen eşittir. Her tarafı üçe bölersen K altmış gelir. Yani ey güzel arkadaşım K altmış ise e kısası K'ydı. Kısası altmış olur. Uzunu iki K'ydı. iki ile altmışı çarparsan uzun da yüz yirmi santim olur. Bu kısa parça, bu uzun parça. Sonra bir şey yapıyormuşuz. Oluşan parçalardan uzun olanını uzunluklar oranı iki bölü üç olacak şekilde bir iki parçaya daha ayır, ayır diyor. Uzun olan kaç parçaydı? yüz yirmi. Ben bunu A ve B diye iki parçaya ayırırım. Bunun oranı iki bölü üç oluyor. Bu sefer A, A'lar ikinin, B'ler üçün katı olacak. Ama yukarıda K'yı kullandım ya, illa K deme. Yukarıda K dediysen artık burada bunlar ikinin katı iki M olsun. Bu da üçün katı B'ler üç M olsun. Peki toplam kumaşın burada uzun olan yüz yirmi idi. Yani bunların toplamı beş M'nin yüz yirmi olması gerekecek. O zaman her tarafı beşe bölersem M'ye buradan kaç gelir? yirmi dört gelir. Oluşan parçalardan en kısası. Dur en kısasını buluruz hocam. M dört ise M gördüğüm yere yirmi dört yazarsam burası kırk sekiz. M gördüğüm yere hocam hop ne yazıyorsun sen? yirmi dört yazacaksın. Şöyle yapalım dur. Heh. Küçüğü alalım. M'ye buradan yirmi dört yazdım. Buradan yetmiş iki gelir değil mi? yirmi dört üçü çarptığımızda. O zaman kumaşta oluşan parçalar. Bir tane kısa oluşturmuştum. Kısamız neydi? altmıştı. Sonra A'yı kırk sekiz oluşturdum. B'yi de yetmiş iki oluşturdum. Oluşan parçalardan en kısası kaç santimetredir? E gördüğün üzere en kısa kırk sekiz santimetre ile yapıştırırsın cevabı. Gelirsin artık dersimizin de son sorusuna. Güzel bir soru, Ö S Y M tadında bir soru diyebileceğimiz bir soru. Yukarıda bir telefonun tam dolu bataryasının göstergesi verilmiştir. beşi dolu, beş diş dolu. Ece bu telefonla oyun oynamaya başladıktan kırk dakika sonra bu göstergenin görseli aşağıdaki gibi olmuş. Ya görsele bir baksana. kırk dakika boyunca kaç tanesi boşalmış? iki tane. iki tane kutu kaç dakikaya te- tekabül etmiş? kırk dakikaya. Hatta şunu okla göstermeyeyim, kafamız karışmasın. Neden anlayacaksın şimdi. Peki Ece kaç dakika daha oyun oynayabilir? Kaç dakika daha oyun oynayabilir? üç kutu dolu olduğuna göre üç kutuluk daha oyun oynayabilir. O zaman üç tane kutuda kaç dakika oyun oynar deriz. Peki buradaki kutu sayısı artmış mı artmış? Arttığına göre, batarya sayısı arttığına göre, buradaki kutucukları arttırdığına göre süresi de ne olacaktır? Artacaktır. E biri artarken diğeri de artıyorsa nasıl orantı vardır? Doğru orantı. üç tane kutuda ne kadar olduğunu bilmiyorum, x dedim.
Doğru orantı nasıl çözülüyor diye güzel arkadaşım? Çapraz çarpımla. O halde üç çarpı kırk eşittir iki çarpı x dedik. Hocam iki ile kırk sadeleşir yirmi. yirmi ile de üçü çarptığımızda x'i buradan altmış dakika yani bir saat olarak bulmuş oluruz. Çakarız sorumuza selamı. E bu dersi de seninle beraber etüt dersimizde bitiririz. Yalnız ey güzel arkadaşım, etüt dersinden sonra biliyorsun ki ödev soruları var. Bak buradaki ödev sorularını çözüyorsun. Çözümlerini bildiğin üzere rehber matematik uygulamamızı indirdiğinde Q R kodu da okuttuğunda bu Q R kodu okutturduktan sonra oradaki çözümlere de ulaşabiliyorsun. Benden şimdilik bu kadar. Ayrılık, ayrılık geliyor ayrılık. Yavaş yavaş geliyor. Her videonun sonunda da hatırlatıyorum. Çünkü bu senin için gurur meselesi. Belki bitirdiğin hayatındaki ilk kitabın olacak ama bu bir son kitabın olmayacak. Sana güveniyor, güveniyorum. Ama şimdilik yolumuza devam ediyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Her zaman söylediğim gibi sizleri çok seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.